Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere üretimhanemde bir günümden bahsedeceğim. Ee, bugün aynı zamanda temizlik zamanı. Günlük temizliğim olsun, haftalık temizliğim olsun. Şu an haftalık temizlik ama hemen hemen günlük aynı şeyleri yapıyorum diyebilirim. Ee, bunlardan bahsedeceğim. Neler var, neler yok. Nelere dikkat ediyorum, nasıl bakım yapıyorum. Hepsini anlatacağım. Bu arada bunların da suluğu düşmek üzereydi. Yakaladık. Ee, kuşların bakımını nasıl yapıyorum? Ee, aynı zamanda hangi sırayla yapıyorum? Nasıl ilerliyorum? Günlük bakımım nasıl oluyor? Hepsinden sizlere bahsedeceğim. Dilerseniz e, öncelikle ben temizlikten başlamak istiyorum. Ben biraz başladım ama şöyle yerlerdeki pislikleri topluyorum öncelikle, kaba olanları. Sonrasında tabii burada bayağı bir duranda var pislik. Sonrasında arkadaşlar zaten malzemelerim plastik. Bu da haliyle şeyin üzerinde. E, bu kartonun, e, taburenin üzerine. O yüzden bunlara herhangi bir şey olmuyor. Bunu da aynı şekilde salmanın üzerine kaldırıyorum. Ve benim yerde herhangi bir şekilde ıslanıp e, bozulacak, herhangi bir zarar görecek bir ürünüm yok. Buraya ben hortumla bildiğiniz giriyorum, bahçe hortumuyla. Suyu son gaz açıyorum. Burayı yıkıyorum arkadaşlar. Benim yerleri fayans yaptırma sebebim budur. Ben buraya geleyim rahatça buraların e, yıkamasını vesaire halledeyim diye. Bu şekilde e, yıkamayı da gerçekleştireceğiz. E, aynı zamanda akvaryumlarımızın bakımlarını da yapacağız. Akvaryumlarımız da burada. Yani ben bir günümü burada nasıl geçiriyorum sizler tamamıyla bunu görmüş olacaksınız. E, şimdi isterseniz bir başlayalım. Öncelik yerlerdeki e, şeylerin, pisliklerin kabasını almak. Evet, öncelikle yerleri süpürüyorum. Yerlerdeki bütün pislikleri toparlıyorum. Kafesleri ve fazlalıkları da e, yukarıya kaldırıyorum. Aynı şekilde e, altlarda kalan ulaşamayacağım alanlardaki kaba pislikleri de alıyorum ki suyla beraber geldiğinde gideri kapatmasın diye. Bundan sonraki aşama kafeslerimizin tabanlarını temizlemek. Ben bir spatula kazıyıcı yardımıyla tabanlarındaki dışkıları çöpün içine koydum. Ee, aynı şekilde ızgaralarını da temizledim. Olur da bir dışkı yapışması vesaire olursa diye bunları da temizlemeniz gerekiyor. Her zaman böyle yapmıyorum. Çünkü lekelenmeler olabiliyor tavalarda. Şöyle yapabiliyoruz. Ee, ben yerim müsait olduğu için yere koyuyorum. Yıkayıp bulaşık teliyle de güzelce pisliğini aldırıyorum. Ve hiçbir şekilde tavalarımda ve ızgaralarımda pislik kalmamış oluyor. Ee, yalnız geçen haftalarda da aynı şekilde ağır bir temizlik yaptığımız için e, bu hafta yine aynı şekilde temizlemeyi tercih ettim. Ee, ve bazı tavalarımda pislikler fazla olduğu için dezenfektanla temizleyerekten e, bunları da bu şekilde kafeslerine yerleştirmiş oldum. E, dezenfektanla Virkon S kullanıyorum. Siz de herhangi bir dezenfektan veya da e, temizleyiciyi tercih edebilirsiniz. Şimdi de akıllı yemliklerimizin kabuk haznesinde biriken yemlerin ayrılmış kabuklarını alıp yemeleme makinamızda dökülen yemlerle beraber e, ziyan olmaması adına eliyoruz. E, yemeleme makinesi de kabuklarından ayrılmış bir şekilde temiz yemleri ayrı bir kenara ayırıyor arkadaşlar.
Daha sonrasında da gördüğünüz üzere yemliklerimizin doldurulma işlemi var. Eksik kalan yemleri dolduruyoruz. Ve sonrasında yuvalıklarımızın içlerinin tamamıyla tüy ve tozdan arındırılması var. Ben eldiven giyerekten tamamıyla tabanlarını bir kap içerisinde temizleyerek bu şekilde temizliğimi gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde yuvalıklarımda bulunan yavrularımın altlarını üç dört günde bir temizliyorum. Yuva, yavrunun büyüklüğüne göre, yuvanın durumuna göre bütün yuvalıklarımı temizliyorum. Gördüğünüz üzere hepsini bu şekilde tertemiz yaptık. Bunun ardından da bit tozuyla beraber yuvalıklarımızın içlerini bitten arındıracağız. Bitin gelmesini engelleme amacıyla kış mevsiminde olsa bunları yapıyoruz. Evet, bitlerin ilaçlanması işlemi var. Yani bitten koruma amaçlı bit ilacı döküyoruz. Herhangi bir şekilde bit olmasına gerek yok bunu yapmanız için. Öncesinde önlem amaçlı bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi de bazı kuşlarımız kumlarını bitirmiş. Onların eksik kalan kumlarını tekrardan tazeliyoruz. Tamamıyla dolduruyoruz. Aynı şekilde bazı kafeslerimizde gaga taşlarımız bitmiş. Gerçekten çok güzel bir şekilde tüketiyorlar. Onları tekrar takıyoruz. Kuşların temizliği bitti. Akvaryumun dip çekimi ve temizlikleri var. Ee, aynı şekilde bakımlarını da yapacağız. Dip çekim işlemimizi tamamlıyoruz. İç ekipmanlarını temizledik. Onları geri yerlerine takıyoruz. İşin en eğlenceli kısmı bahçe hortumunu kaptığım gibi geldim ve üretimhaneyi baştan aşağı yıkıyorum. Bu süreçte kesinlikle elektronik aksamlara, elektronik parçalara e, su gelmemesi için ekstra dikkat ediyorum ve fazlalık suyu da gidere doğru çekiyorum. E, daha sonrasında tamamıyla bir temizleme işleminde zaten göreceksiniz. Ardından elime aldığım ürün e, zehirlidir, dezenfektandır. Haşeratların, böceklerin girmesini engellemek için sıkıyorum ve bunun ardından da bütün yuvalıklarımızın, aynı şekilde akıllı yemliklerimizin üstlerini düzenli bir şekilde siliyorum. Son olarak da üretimhanemize e, güzel bir paspas atıyoruz arkadaşlar. Vileda ile güzelce siliyoruz. Aynı şekilde içine yüzey temizleyici de katmış bulunmaktayım ki ilaç etkisini gösterdikten sonra e, onun o ağır kokusunu alsın diye. Bu süreçte tabii ki de havalandırma açık, kuşlar kokudan rahatsız olmasınlar diye. Evet arkadaşlar, temizliğimiz bitti. Eserime bakıyorum, vallahi mükemmel. <laughs> Gerçekten e, çok iyi oldu. Bizim böyle dediğim gibi yani her hafta bu şekilde temizliğimiz oluyor. Ee, belki bu kadar detaylı her zaman yapmıyoruz. Hatta bazen daha detaylısını yapıyoruz. Bazen biraz daha sakin bir şekilde ilerliyoruz. Ama gördüğünüz üzere her yer mis gibi parlıyor resmen. Ee, şimdi arkadaşlar temizliğimiz bu şekilde. Bizim e, bazen günlük şöyle oluyor. Yerleri süpürüyoruz. E, genel anlamda bir vileda atıyoruz. Ya da bir çek pasta ona göre bir toparlıyoruz. Genelde e, günlük olarak çok fazla yapmasam da e, çünkü yetiştiremiyorum. Haftanın sonunda mutlaka yerler bu şekilde üretimhanemiz baştan aşağı yıkanıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. E, akıllı yemliklerin üstlerindeki tozlara kadar alıyoruz.
Şimdi kuşlarımızın mamalarını vereceğim. Ee, akvaryumun bir bakımını yapacağım. Bakın sularını falan yeniledik. Yine aynı şekilde sıcacık oldu. Ee, yaklaşık şuraya kadar falan indiriyorum suyu. Ee, yani hatta şuraya kadar falan indiriyorum. Ardından kendi suyunu ekliyorum. Aslında biraz daha eklesem iyi olurmuş ama neyse bu kadar da yeter. Ee, onun haricinde bakın şu gördüğünüz takımımız yarın yolcu. Dişimiz yuvada. Yatıyor lan. <laughs> Bakın görüyorsunuz dişi yatıyor. Arkadaşlar yumurtlayacak dedim mi? O kuştan şaşmayın. Aynı şekilde buradaki kuşları çekeyim. Onlar da yumurtlayacaklar. Ee, onların da dediğim gibi geleceği olan kuşlardır. Ee, balıklarımız bu şekilde. Şimdi hamileleri falan ayrıştıracağım. İşte e, az bir şey tuz ekliyorum ben akvaryuma eritip. O şekilde onları ekleyeceğim. Ardından kuşlarımızın mamalarını vereceğim. Yuvalıklarımız gayet iyi, neşeli. Temizliklerini yaptık. Bakın bunun da kardeşi de doğdu. Kendisi kocaman, kardeşi ufacık. Aynı şekilde diğer yuvalıklarımızda da yavrularımız güzel bir şekilde çıktılar. Oğlum ne yapıyorsun? Tamam bir şey demedim. Maşallah sana, yavru besliyor. Rahatsız etme beni dedi resmen. Ee, onun haricinde de arkadaşlar başka bir şey yok. Yani genel anlamda temizliğimiz böyle. Ee, tavaları belirttiğim gibi ben bazen komple çıkartıp e, yıkıyorum arkadaşlar. Nasıl? Bildiğiniz bulaşık telini elime alıyorum. E, bu yere koyuyorum arkadaşlar. Kazıdıktan sonra güzelce dibini e, bulaşık teliyle bütün o kalıntı lekelerden arındırıyorum. Nelerden mesela bakın. Kazıyınca bunlar kalır. Lekeler kalır. Ee, şu görmüş olduğunuz lekeler sarı sarı dışkı lekeleri kalır. Ee, bunların hani çok yoğun olanlarında bakteri oluşturmasın diye bu diğer fısfıslı olan zehri e, döküyorum. Bu tamamıyla dezenfekte ediyor, ardından yıkamak zorundayız. O kesinlikle kuşa yüzde yüz zararlı. Ee, farkında mısınız bilmiyorum. Hani videoda fark ettiniz mi? Ben e, şu fısfısı sıkarken havalandırmayı da açtım ki kuşlar kokusuna etkilenmesin. Zaten Vileda ile silmemin sebeplerinden biri de budur. Ee, bir on beş dakika falan ilaç etkisini göstersin. Ardından kokuyu Vileda'nın içindeki yüzey temizleyicisi bastırsın diyerekten bunu da e, bu şekilde uygulamış olduk. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım çabamızı fark edebiliyorsunuzdur. Gerçekten çok fazlasıyla çaba gösteriyoruz. Hani e, herhangi bir sıkıntı olmasın, yavrularımız güzel sağlıklı şekilde büyüsünler diye. Şimdi inşallah yeni takımlar gelecek ama dediğim gibi biraz daha e, zaman gerekiyor bana. Şu konuda zaman gerekiyor. E, takımları buluyoruz. Onun dışında başka problemler çıkıyor. Piyasa çok fazlasıyla çalkantılı ya da benden kaynaklı problemler çıkıyor. E, ikisini arasında dengelemeye çalışıyorum. O nedenle zaman kaybı yaşıyoruz. Ama e, mesela atıyorum bir takım buldum geçenlerde. Aklımda çok büyük bir soru işareti var. Alsam mı almasam mı diye mesela onu araştırmak zorundayım. Hani onu araştırmazsam zaten e, boş boşuna takımı körü körüne almış oluruz. E, daha halen daha satıcısıyla iletişime bir geçtik. İletişim kopukluğu oldu. O da benden kaynaklı oldu. Hani böyle böyle problemler yaşıyoruz. E, en kısa sürede takımlarımıza, bu güzel üretimhanemize dahil olacaklar inşallah. E, geri kalan dört takımımız Burada bulunan sizlere bahsettiğim, e, Instagram'da ilanlarını paylaştığım dört takım e, arkadaşlar verilecektir bilginize. Haricen oluşturduğum bir iki takım daha vereceğim ama onların henüz ilanı çıkmadı. Onların da bu takımlar gittikten sonra ilanları çıkar. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.